Merhaba arkadaşlar. İnternet üzerinde sipariş ettiğimiz bir tane elektrikli süpürge kutu açılımını yapacağız beraber. Phılıps dokuz bin üç yüz otuz iki. Kutu üzerinde bir tane fatura çıktı arkadaşlar. Ürün alım satımı ile ilgili bir tane dekont. Evet arkadaşlar, varsa elinizde bir tane maket bıçağı, yoksa bir tane benim gibi meyve bıçağıyla da kutu açılımını yapabilirsiniz. Üzerini çok güzel sarmışlar. Jiletinle sarmışlar kutu ambalajını. Evet arkadaşlar, ilk jiletini söktük. Şimdi karton bantlarını da alalım. Kutumuzu şöyle açıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel ambalajlamışlar. Bu da Phılıps farkı ol-, olsa gerek. Bir tane metal boru, uzatıla, uzatılabilen bir boru. Şöyle göstereyim. Evet, bu bir parçası böyle. Bu bir tane başlık arkadaşlar. Bunu da çok güzel kartonla sarmışlar. Şöyle göstereyim. Bu, bu da e, halıların üzerinde tozları çekiminde iyi kullanılabilecek bir başlık aparat. Şunu da şöyle koyalım.
Bir tane başlık daha arkadaşlar. Bu başlık biraz daha değişik. Sanırım buna turbo, evet turbo başlık deniliyor. Turbo aparat bu. Böyle. Bu da böyle bir parça. Üçüncü, üçüncü ve asıl kullanılabilecek başlık bu arkadaşlar. Çok da güzel satmışlar. Şöyle arkadaşlar, tekerlekli, animasyonlu çok güzel bir aparatı var. Şurada bir tane mandal var böyle. Halıların üzerindeki tozları çekmek için kullanılıyor. Philips bu da. Philips'in kendi orijinal parçaları hepsi. Güzelmiş ya bu. Bu da ayrı bir parça arkadaşlar. Bu da arkadaşlar ek hortum. Ek hortum parçası. Bu da böyle uçlarını çok güzel sarmışlar. Çok güzel ambalajlamışlar arkadaşlar. Ambalaj olayı çok hoşuma gitti burada. Çok güzel düzenmişler. Şurada arkadaşlar kitapçığı var bir tane. Şurada da başka bir kitapçığı var. Şunda arkadaşlar yine aparatları. Makinamızı da çıkartıyoruz arkadaşlar. Kutuda başka bir şey yok. Makineyi de çok güzel bir laylonla sarmışlar arkadaşlar. Şu düğmeye basıp şunu çok kolay alabiliyoruz arkadaşlar. Filtresi var. Filtresi Arkasında bir sünger var. Süngeri çekmek için de bir plastik koymuşlar. Çok güzel, çok basit düşünmüşler. Kolay düşünmüşler. Filtre arkadaşlar galiba evet yıkanabilir filtre. Üzerinde de ee, görseli olduğu gibi yıkanabilir filtre güzel arkadaşlar. Şu filtre filtreyi ayda ya da iki ayda bir kullanımıza göre e, yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar makinenin içini. Güzel bir makineye benziyor. Sizlerle beraber kullanacağız şimdi. Şurada bir şey var. Dikkat aparatı var. Onu okuyayım, bir yapışkan var. Maksimum performans için filtreyi altı haftada bir temizleyin. Yani bu sizin kullanımınıza bağlı. altı haftada değil dört haftada bir de temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin kullanımınıza bağlı tamamen. Evet arkadaşlar, filtrenin ee, hafızasını yerleştirelim arkadaşlar. Hafızayı yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi kullanmak üzere aparatlarını takalım. Arkadaşlar şunları şöyle koyalım kenara. Günlük standart kullanabileceğimiz başlığı takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da bir tırnak var orada. Boruyu geçirirken gidip oturuyor. Şu şekilde uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Kendi boy ebatınıza ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlığı takıyoruz arkadaşlar. Evet, başlığı da taktık, oturttuk. Şimdi e, fişimizi takalım arkadaşlar. Sanırım beş ya da altı metre gibi bir uzunlukta bir kablosu var arkadaşlar.
Açıktı, kapattık şimdi arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çok hızlı çekim gücü, çok güzel, çok güçlü bir makina. Yani halımız biraz ağır, ağır olmasına rağmen halıyı yerde kaldırabiliyor. Ses seviyesi, kalitesi de son derece güzel arkadaşlar. Çok güzel, halıya yakışmış. En ince tozları en detayına kadar alabiliyor. Zorlanıyorum şu anda arkadaşlar. Gelmiyor. Siz ayarlayabilirsiniz bir şekilde arkadaşlar.